Ekranlarınızda. Aşağıdaki buluşları icat edilme sırasına göre diziniz. Süreniz başladı. A. Kağıt, B. Telefon, C. Kompakt disk, D. Dinamit. Doğru cevap A. Kağıt, B. Dinamit, B. Telefon ve C. Kompakt disk olmalıydı. Şimdi bu doğru cevabı en hızlı bilen yarışmacı Edip Yatır. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz Edip Yaltır Bey. Bekarsınız.
Evet.
Çocuğunuz yok doğallıkla. Yarışmaya yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim. Yol çok uzak. Mesai saati dolduğu için.
Yani bir yakınınızı getirebilirdiniz.
Evet. Herkes dolu.
Belki o size destek olurdu.
Ben tecrübeliyim yarışmalarda.
Öyle mi?
Evet.
Bugüne kadar hangi yarışmalara katıldınız?
Bir kelime bir işleme katıldım TRT 1'deyken.
Evet.
Ve 96 senesinde yine Show TV'de yayınlanırken Çarkıfelek'e katıldım.
Evet abi, şu anda dünyanın en çok seyredilen ve en çok para kazandıran bilgi yarışması olan Kim 500 Milyar İster'desiniz.
Halit Bey sunuyordu o zaman.
Heyecanlı mısınız?
Değilim.
Pekala. Yarışmanın kurallarını biliyorsunuz.
Biliyorum.
Evet, ilk sorumuz geliyor. 50 milyon lira değerinde. Miki Fare, Vakvak Amca, Bambi gibi çizgi film kahramanlarının yaratıcısı hangisidir? A. Charlie Chaplin, B. Stanley Donen, C. John Ford, D. Walt Disney.
D. Walt Disney.
Emin misiniz? Son kararınız mı?
Son karar.
Son kararınız ve doğru cevap. Doğru cevap Walt Disney'di ve bu doğru cevap size 50 milyon lira kazandırdı. 50 milyon liranın iki katı ikinci sorunuz, yani 100 milyon lira. Soru geliyor. Tabii. Gözlerinizden anladım istediğinizi.
Tabii.
Evet, Macbeth, Othello, Kral Lear gibi eserlerin sahibi olan şair ve oyun yazarı kimdir? A. Bertolt Brecht, B. Samuel Beckett, C. Tennessee Williams, D. William Shakespeare.
Yine D. William Shakespeare. %100 eminim.
Son kararınız mı? Tabii bana bunu sormak düşüyor. Son kararınız.
Tabii tabii vazifenizi yapıyorsunuz.
Pekala, pekala. Doğru cevap. Doğru cevap D. William Shakespeare'di. Ve Shakespeare cevabı size 100 milyon lira kazandı. Şu anda 100 milyon liranız var. Üçüncü soru 200 milyon lira ödüllü. Soru istiyor musunuz?
Evet.
Geliyor.
Dört İngiliz gencin 1960'ta Liverpool'da kurduğu efsanevi müzik grubunun adı nedir? A. Beatles, B. ABBA, C. Rolling Stones, D. Queen.
A. Beatles. Çok dinledik.
Son karar.
Eminim, evet.
Eminsiniz ve son kararınız. Ve cevap da doğru. Beatles. Ve ikramiyeniz şu anda 200 milyon Türk lirası. Dördüncü sorunuz 300 milyon ödüllü. Soruyu istiyor musunuz?
Evet.
Geliyor sorunuz. Her yaz İngiltere'de Wimbledon'da düzenlenen turnuva hangi spor dalındadır? A. Basketbol, B. Tenis, C. Golf, D. Kriket.
B. Tenis.
Yine çok seri bir cevap ve yine eminsiniz ve yine son kararınız.
Evet. Son karar.
Doğru cevap. Doğru cevap tenis. Beşinci soru 500 milyon ödüllü ve baraj sorusu biliyorsunuz. 1 ile 5 soru arasındaki herhangi bir soruya yanlış cevap verirseniz ne yazık ki hiç para ödülü almadan yarışmayı bırakacaksınız ama 5. soruyla 10. soru arasındaki herhangi bir soruya yanlış cevap verirseniz her halükarda 500 milyon sizin olacak. Şimdi ben o 5. soruyu, baraj sorusunu soruyorum. Daha iyi verim alabilmek için tarlanın dinlenmeye bırakılmasına ne ad verilir? A. Hasat, B. Nadas, C. Ekim, D. Çelik verme.
B. Nadas. Biraz çabuk gidiyoruz galiba ama çok şey var.
Pekala, ben de çabuk gibiyim. Son kararınız mı bu?
B. Nadas.
Ve Nadas ve cevabınız doğru. Baraj sorusunu açtınız. Ödülünüz 500 milyon lira oldu. Şu anda 500 milyar liraya 10 sorunuz var. Hak ettiğiniz para 500 milyon lira. Bir sonraki soruyu isterseniz eğer 1 milyar ödül kazanacaksınız. Eğer o soruya doğru cevap veremezseniz 500 milyon lirayı alıp yarışmayı bırakacaksınız. Altıncı soru 1 milyar ödüllü istiyor musunuz?
İstiyorum.
Pekala, sorunuz geliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin son başkanı kimdir? A. Yasin Hatipoğlu, B. Yıldırım Akbulut, C. Kamer Genç ve D. Hikmet Çetin.
B. Yıldırım Akbulut.
Şu anki meclisin başkanı Yıldırım Akbulut.
Joker kullanmak istiyor musunuz?
Hayır. Hayır. Yıldırım Akbulut. B. Yıldırım Akbulut.
Eminsiniz.
Evet, eminim.
Son kararınız mı?
Evet.
Son kararım.
Evet.
Doğru cevap <laughs> Yıldırım Akbulut. Tebrik ederim. Ödülünüz şu anda tam 1 milyar lira. Yedinci soru gelsin mi?
Gelsin.
2 milyar lira ödüllü yedinci soru. Çek Cumhuriyeti'nin başkenti neresidir? A. Prag, B. Viyana, C. Budapeşte, D. Varşova.
A. Prag.
Eminsiniz.
Biraz çabuk gidiyoruz ama.
Son kararınız mı bu?
Son kararım.
Ve doğru cevap Prag. Prag doğru cevabı size 2 milyar lira kazandırdı. Şimdi 4 milyar liralık 8. soru var sırada. Eğer bu soruyu bilirseniz ikramiyeniz 4 milyar liraya çıkacak. 8. soruyu görmek istersiniz herhalde.
Evet.
En azından seçenekleri görüp yanıt vermeyebilir ve 2 milyarınızı alıp gidebilirsiniz.
Evet.
Evet, 8. soru geliyor. İlk Türkiye güzeli kimdir? A. Günseli Başar, B. Cahide Sonku, C. Feriha Tevfik, D. Keriman Halis. 2 milyarınız var. Eğer bu soruya doğru cevap verirseniz para ödülünüz 4 milyar liraya çıkacak. Ve jokerleriniz de var.
Biliyorum. Kime kullanayım diye düşünüyorum.
Ha.
Bir yanlışlık yapmayayım, gitmesin diye birine kullandıracağım. Hangisine kullandırayım?
Evde olsa bunu bulurum. Ben de burada heyecanlandım biraz.
Ben sizden daha heyecanlıyım. Siz tecrübeli bir yarışmacısınız herhalde. Gerçekten sorunun cevabını ben de bilmiyorum.
Serpil Mutlu'yu arayalım.
Efendim?
Serpil Mutlu'yu arayalım telefonla.
Arkadaşımı ara, joker hakkınızı kullanmak istiyorsunuz.
Mutlu.
Serpil Mutlu Hanım'ı arıyoruz şimdi. Arkadaşınız telefona çıkınca soruyu siz soracaksınız ve soruyu sorduğunuz andan itibaren 30 saniyelik süreniz çalışmaya başlayacak.
Teyze.
Ve arkadaşınız bu 30 saniye süre içerisinde size hangi seçeneğin doğru olduğunu söyleyecek.
Beni duyacak.
Evet, arkadaşınız hatta herhalde.
Akrabam.
Alo.
Teyzemin kızı.
Alo. Merhaba, nasılsınız? Kim 500 Milyar İster adlı bilgi yarışması programından arıyoruz sizi. Ben Kenan Işık.
Evet efendim, buyurun.
Şu anda yarışmacımız
Edip Yaltır.
Edip Yaltır, ödülünüzü söyleyeyim mi?
Söyleyin söyleyin.
7. soruda 2 milyar lira kazandı.
Evet efendim.
Ve bir soruda takıldı. Sorunun cevabını sizden öğrenmek istiyor. 8. sorunun cevabını, eğer bu cevabı doğru verirseniz Edip Yaltır ödülünü 4 milyar liraya çıkaracak.
Deneyelim.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Pekala, soruyu size soruyor arkadaşınız. Ve süreniz başladı.
İlk Türkiye güzeli kimdir? A. Günseli Başar, B. Cahide Sonku, C. Feriha Tevfik, D. Keriman Halis.
Keriman Halis.
D mi diyorsun?
D harfi.
Efendim?
D.
D şıkkı mı?
D. Keriman Halis.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Eminsin.
Eminim.
Söylüyorum.
İnşallah.
Söylüyorum.
2 milyar kaybedeceksiniz söylersiniz.
500 milyon kalmıyor mu bana?
Kalıyor evet.
Canım sağ olsun.
En azından arkadaşınıza güveniyorsunuz değil mi?
Akrabam, teyzemin kızı.
Ha, akraban.
Teyzemin kızı.
Teyzenizin kızı.
O 2 milyarımı 4 milyar yapmama yardımcı olacak benim.
Evet.
Ben hiç kendi başıma söylesem onu da demeyecektim. Ama da Cahide Sonku sinemacı. Günseli Başar daha yeni jenerasyondan herhalde.
Peki daha da emin olmak için ikinci joker hakkınızı da kullanabilirsiniz.
Feriha Tevfik'i duymadım. Tiyatrocu. Cahide Sonku değil. Ben ona güveniyorum. D diyorum. Daha ileride kullanırım başka jokerler.
Bu güvenmek de çok güzel bir duygu.
Evet, güveniyorum.
Ben de bu yüzden emin misiniz diye sormuyorum. Son kararınız mı diye soruyorum.
Evet, son kararım D diyorum. Keriman Halis diyorum. İleride kullanırım gerekirse.
10 dakika önce 50 milyon liranız vardı.
Şimdi 500 mü oldu?
4 dakika önce 500 milyon liranız vardı.
Şimdi hala mı?
2 dakika önce 2 milyar liranız vardı. Ve şu anda ne yazık ki 500 milyon liranız var.
Fark etmez. Salona sorabilirdim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok güzel yarıştınız. Güzel bir bilgi yarışmasıydı bu.
Eminim demeseydi şey yapmayacaktı.
Tebrik ederim.
O şimdi
500 milyon liralık çekiniz burada. Buyurun.